Yine güzel bir Mayıs gününden gelinciklerle size merhaba, merhaba, merhaba diyoruz efendim. Saman Evim Çiftliği'nden. Buyurun işte güzel gelincikler. Ne kadar güzel doğa. Şu güzelliğe bir bakın. Ne kadar güzel. Evet, dut da kendine gelmeye başladı. Ama dut ağacında nefis dutlar var. Gerçekten ye ye doya, yani bu sene duta doydum diyebilirim. Ve lezzeti de çok güzeldi. Şahaneydi. Ondan sonra çok güzeldi dutları. Yani böyle gösterebilirim şöyle dutları size. Şöyle dutları. Ama ne kadar lezzetliydi. Tabii yakın markajdan biz böyle çoğunu yedik <laughs> ulaşabildiğimiz. Tepelerde ulaşamadıklarımız kaldı. Açtı. Dutları da çok güzel, çok lezzetlidir. Efendim buraya gelenler bu duttan tabii ki tadacaklar. Ancak ne oldu geçen sene? Betoniyerin kasası manevra yaparken dalına çarptı, kırıldı ve kesmek zorunda kaldılar. İnanın oturdum, ağladım, o kadar üzüldüm size anlatamam. İşte birileri bu ülkede ağaç kesiyor, güzelim zeytin ağaçlarını kesiyor. Birileri de bizim gibi dut ağacı gibi dayanıklı, güçlü aslında her ortamda arsız tabiriyle köylülerin. Ağacın dalı kırıldı diyor, oturup ağlıyor. Biz ortaya karışık bir ülkeyiz işte arkadaşlar. Olsun, ne yapalım, biz de böyle güzeliz diyelim. Yani Türk milleti. Evet, şimdi Elif ablam da burada. O da koyunlarını yaymış. Elif ablacığım merhaba merhaba.
Merhaba merhaba.
Yine koyunları yaymışım bakıyorum.
Evet.
Oh, Elif ablamın koyunları işte böyle sürekli yayılıyorlar. Oh, yayılmışlar yine koy. Şimdi bu koyunun eti lezzetli olmasın da ne lezzetli olsun.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Doğaya yayılmış koyun. Çok güzel. Elif ablacığım kolay gelsin sana. Biz bugün bahçeyi anlatacağız arkadaşlara. Şimdi sevgili dostlar, bugün yani birkaç gündür aslında çekim yapamadık. Çünkü bir yandan çalışıyoruz efendim. Bir yandan benim size çok güzel bir sürprizim olacaktı. Belki de hala olacak. Bir kitabı oturdum okudum. Canan Hocam'ın kitabını, Karatay Sözü'nü sizler için özet çıkarttım. Nefis bir video hazırlamıştım. Ancak belki telif hakkına girer diye kendisine izin almadan yayınlamadım. Kendisiyle ilgili girişimlerde bulundum. Onlardan olumlu cevap gelirse yayın evinden onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi dün Atilla Bey çok uğraştı sağ olsun, ben bu kitapla uğraşırken sizin için. Neler yaptı sonra ben de yardım ettim. Efendim bizim burada biliyorsunuz patatesleri ektik diye bir videomuz vardı.
Hoş geldin, hoş geldin.
Patatesleri ektik, bak hoş geldin diyor bize.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol
Şeyleri hazırlıyorsun herhalde bunların ha?
Şimdi meyve ağaçlarını ve bir de neydi şu bizim o pembe neydi ismi aklıma geldi.
Meyve ağaçlarına damlatma. Heh. Lavanta.
Lavantaları sulamak için damlama çekiyorum.
Tamam, kazıklarını ayarlıyorsun değil mi?
Kazıkları ayarlıyorum.
Şeyleri bağlamak için.
Tabii tabii bağlamak için. Evet, dün de buraları yaptık zaten.
Evet. Evet, şimdi ben anlatıyordum Atilla Beyciğim, zaten arkadaşlarıma damlatma sistemi yaptık buraya. Biliyorsunuz hem su tasarrufu için, fazla su ülkemiz için, yani dünya için aslında suyun fazladan harcanması iyi bir şey değil. Tabii ki sebzenin, meyvenin suya ihtiyacı var. Burada patateslerimiz var. Bakın oldular. Bu arada patateslerle ilgili biz de yeni öğreniyoruz. Hani ben diyorum ya hep her videomda öğrenmenin yaşı yoktur, öğrenmenin yaşı yoktur diye. Evet, gerçekten öğrenmenin yaşı yok. Biz de öğreniyoruz efendim. Çiftçiliği öğreniyoruz buradakilerden. Patatesler çıkıncaya kadar sulanmıyormuş. Çıktıktan sonra sulanıyormuş. Biz de damlatma sistemimizi bakın bu şekilde kurduk. Damlatma sistemimizi kurarken de hortum suyun basıncıyla veya öbür tarafı çektiğimizde ahşaptan böyle küçük kazıklar diyelim. Bunları çaktık. Hatta dün bu taraftaki kazıkların bağlama görevi akşamüstü bendeydi. Ama tabii büyük görev Atilla Bey'deydi. Her zaman, her zaman söylüyorum, hep söyleyeceğim. Bu işler takım işi arkadaşlar. Hakikaten doğada yaşama kararı aldıysanız ve evliyseniz çok güzel uyum içinde olmanız gerekiyor. Bir takım çalışması yapmanız gerekiyor. Yani biriniz topraktan hoşlanıp öbürünüz hoşlanmıyorsa bu işlere hiç kalkışmayın en baştan derim. Çünkü bir kişinin yapacağı işler değil, hep bir iş bölümü var burada. Köylülerde de bakıyorum. Mesela Elif ablanın kocası çiftçi, kendisi koyunları böyle yayıyor, besliyor, altlarını temizliyor. Yani hep bir iş bölümü var buradaki insanlarda da. Kırsal yaşam böyle bir şey, dayanışmayla yürüyen bir şey yani. Tek başına bir kişinin alıp götüreceği bir iş değil. Yani ben burada ev hanımlığı yaparım, eşim çalışır, öyle bir lüks yok burada yani. Veya tam tersi, ben kahvede otururum, kadın çalışsın, yok. Evet, böyle bakın damlatma sistemi böyle sıra sıra. Bu taraf arkadaşlar, şu bölge, bu taraf patatesler belki 10 çuval çıkar diyorlar. Artık bu sene açamayacağız hizmeti. Seneye açılacağız. Şimdi buradan duyuru yapalım. Seneye açılacağız. İlk önce kahvaltı salonu, lokanta gibi açılacağız. Daha sonrasında Daha doğrusu şöyle açılacağız ve şey içinde, karavanlar içinde bir yer hazırladık. Karavanları açacağız ilk önce. Daha sonrasında da çadır otel dediğimiz yörük çadırlı efendim otel düşünüyoruz. Hem doğayı daha fazla kirletmemek adına arazimize. Bu şekilde olaylar devam ediyor. Bakın bu tarafta fıstıklar var. Yer fıstıkları. Sevenlere selam olsun. Ayrıca biliyorsunuz yer fıstığı da çok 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 faydalı bir gıda. Bence tüketin derim. Şimdi efendim buradan bir kolda buradaki ağaçlara gidiyor böyle bu şekilde. İşte orada zeytin ağacımız var. Efendim ayva ağacımız var. Şu ortadaki neydi Atilla Beyciğim? Şu neydi? Şu zeytin ağacı tabii.
Kayısı.
Bu?
Kayısı.
Pardon?
Kayısı.
Ha, kayısı. Ha, hem de ne kayısısı demişti?
Iğdır kayısı.
Iğdır kayısısı. Evet, bakın Iğdır kayısısı da getirdik. Onu da diktik. Evet, hatırladım şimdi. Bunun dikiminin yerlerini Atilla Bey ayarladı. Burada çok vakıf değilim. Evet, Iğdır kayısısı. Bu arkadakiler lavanta. Benim biraz lavantaya karşı özel bir ilgi ve alakam var. Hem kokusuna hem çayına. Biliyorsunuz lavanta çayı kandaki mikropları da öldürüyormuş. Yani muş diyorum çünkü arkadaşlar ben çok okuyan bir insanım ama tıpla yani bir eczacı değilim. Bir kimyacı değilim. Efendime söyleyeyim bir doktor değilim. Ben biyoloji bile okumamış bir mühendisim. Modern lisenin matematik bölümünü bitirmiş, biyoloji bile okumamış bir insanım. Dolayısıyla yani mış dememin sebebi emin olmadığım için değil. Eminim ama efendim siz yine de kendiniz okuyun, araştırın. Yalnız lavanta çayının çok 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 faydalı olduğunu biliyorum. Lavantanın sinek vesaire kokularını, yani sinekleri kaçırdığını, lavanta kokusunu biliyorum. Zaten o kokusunun güzelliği yeter. Bu da ayvamız. Evet. Ayvanın yapraklarına gelince hani sizler de tanıyın. Bakın ayvanın yaprakları biraz tüylü tüylü oluyor. Bu şekilde. Böylece sizler de bir ayva ağacı gördüğünüzde eğer ayva meyvesi yoksa üzerinde tanıyın diye yakından şöyle bir göstereyim size. Hatta bu yaprakları şimdi böyle lavantalar sıra sıra olacak. Atilla Bey de bunlara yine bir sulama sistemi, damlatma sulaması, ama sebzedeki damlatmayla meyve damlatması biraz farklı birbirinden. Burada bir patika yol olacak ileride. Şimdi işte taşları maşlar tekrar temizlenecek. Yani dediğim gibi iş burada bitmez kırsalda.
Burada Eriği var.
Heh, mürdüm eriği var. Mürdüm eriğinin de mürdüm eriğini burada da rahmetli anneanneciğimi almak istiyorum izninizle. Çünkü rahmetli anneannem mürdüm eriğinin reçeline bayılırdı, bayılırdı. Ben de o ne zaman bana gelse mürdüm eriği reçeli alırdım kendisine. Onu da buradan yad edelim. Allah rahmet eylesin diyelim. Nurlar içinde yatsın. Çok iyi, çok asil bir kadındı benim anneannem. Çok bilge bir kadındı. Birçok yaşlılarımız gibi. Efendim mürdüm eriği de bu. Mürdüm eriğinin de yaprağını da yakından size göstereyim. Bakın.
Bu sene
Bakın ince ince, kibar kibar, zarif zarif yaprakları var bunun da. Tanıyın diye gösteriyorum. Çünkü ben de tanımıyorum arkadaşlar. Öğreniyorum. Bakın bu mürdüm eriği. Atilla Bey, bu mürdüm eriği beyaz çiçek açıyordu değil mi?
vallahi bu sene artık onu açmadı, seneye ürün alabiliriz belki az miktarda.
Bu nedir?
Bu da cennet hurması.
Heh, evet arkadaşlar, bu cennet hurması var ya, cennet hurması çok kıymetli. Buradaki gençler de bir takım girişimler yapıyorlar. Efendim bu organik gıdaları sizlerle buluşturacaklar. Biz de o ekibe katılacağız ileride. Bunları sizlere göndereceğiz. Her yerde, her ile göndereceğiz arkadaşlar. İnşallah o ekip vasıtasıyla tabii ki.
Şeyden bahsettim. Biraz
Ben şimdi şeyden keçi boynuzunu anlatacağım biraz.
o öyle mi? Tamam tamam.
Evet.
Peki.
Şimdi arkadaşlar biz eşimle keçi boynuzunu çok severiz. Biliyorsunuz güneyde yetişir ama dayanıklı olduğunu da duydum. Ben ne yaptım? Ramazan'dı sanıyorum veya Ramazan'dan önceydi. Aktar'dan bir keçi boynuzu aldım ama o kadar güzel. Bazısı sert olur. Bu böyle yumuşak, şeker gibi nefis bir keçi boynuzuydu. Eşime dedim ki kafaya taktım. Ben dedim yukarıdaki otoparkın yan duvarına keçi boynuzu ağacı dikeceğim. Nasıl yapacağım? Ben dedim bu sefer yediğim bu çekirdeği filizlendireceğim. Nitekim arkadaşlar peçetenin içine bir hanımefendiden YouTube'da okudum, öğrendim, izledim. Efendim onu bir peçetenin içine aralıklı olarak kat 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 peçeteleri yapıp havlu peçete diyebilirim. Islatarak böyle arada fıs fıs ıslatarak, nemli tutarak, katlayarak bir kavanozun içine koyup kavanozun kapağını kapattım. Ve 7 gün boyunca, 7 gün 10 gün içinde bunlar filizlendi ve getirip bunları toprakla buluşturdum. Kışın da asıl gerçek toprağıyla buluşturacağım. Bunlar arkadaşlar benim nacizane yetiştirdiğim keçi boynuzlarım. Bakın bir gün bu keçi boynuzlarından yerseniz ki yiyin, gelin, hepinizi bekliyoruz. O zaman bir şöyle bize de bir dua ederseniz vallahi çok seviniriz, ne diyeyim. İşte böyle ne kadar güzel böyle gelincikler. Bu da komşumuz Ergun arkadaşımızın evi. Onlar da eşi Mualla ile beraber çok iyi insanlar. Onlara da buradan selam, sevgiler gönderiyoruz. Komşuluk çok önemli. Her zaman söylüyoruz hani ev alma, komşu al. Bizim komşularımızla ilişkilerimiz çok iyi.
Biraz da tabii hayata nasıl baktığınızla, eksik arayanın arkadaşı dostu olmaz arkadaşlar. Sürekli eksik peşinde koşarsan arkadaş dost edinemezsin. İnsanlar birbirlerinin biraz da kusurlarını görmeyecekler. İyi taraflarını görecekler. Ama tabii bazen de içinizden şunu söyleyen çıkabilir. Ya Gülbin Hanım, öyle insan var ki doğru, o zaman onlarla da anlaşılmaz. O konuda da haklısınız arkadaşım. Ama bizler hep iyi niyetli olursak da Allah ona göre karşına insanın iyi niyetli insanlar, kötüler de çıkarıyor sınav için ama iyileri çıkartıyor. Evet Atilla Bey.
Ben bir şeyler söylemek istiyorum.
Heh, evet, seni dinliyoruz.
Vallahi bu çiftlikte iş bitmiyor.
Evet.
Yani biraz bahçeniz falan varsa, işte yeni inşaatla uğraşacaksanız, uğraşıyorsanız iş bitmiyor. Yani mutlaka ufak tefek şeyler çıkıyor. İşte betonla ilgili olsun, ne bileyim bahçenin işleri, ekim dikim falan, sulama. Örneğin patatesleri damlamasını yaptık ama çapası eksik.
Çapa yapacağız. Benim görevim o.
Tamam, <laughs> bu sana ait zaten.
<laughs>
Bunun çapası yapılacak ki verim daha çok olsun. İşte buralar biraz böyle düzenlenecek, hep elden geçecek. Daha yeni yeni oturtturuyoruz, oturtmaya çalışıyoruz.
Oturacak, oturacak. Sabırla, sabırla Atilla Bey.
İnşallah, evet.
Hiç değilse toprak ne yaparsak karşılığını veriyor.
İşte böyle. Ama
Bu arada bir dakika.
ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle canım, söyle.
Yani o kadar güzel, o kadar güzel ki yani yoruluyorsunuz ama yani mutlu oluyorsunuz ya.
Canım, canım. Çok mutlu, çok mutlu. <laughs> Atilla Bey çok mutlu.
Yani insan yorularak mutlu olur mu yani?
<laughs>
Bu kadar yani. Akşam olunca o diyorsunuz şunu yaptım, bunu yaptım filan. Yarına şunu yapacağım. İşte sebzeler sulanacak, onlar büyüdü, bakacağım, edeceğim.
Trafik yok, dedikodu yok, gürültü yok, boş konuşmalar yok, üretim var değil mi Atilla Bey?
Vallahi. Heh, aynen öyle. Yok yok.
Atilla Bey, şapkana atıfta bulunmak istiyorum.
Aynen aynen. Efendim.
Ne yazıyor bakayım şapkanda?
Ben seninkinden okuyayım.
Bakalım, dur. Dur, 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 dur.
Aşçı Hüseyin.
Ne yazıyor biliyorum, gösteriyorum.
<laughs>
Aşçı Hüseyin, Hüseyin abimiz, Mehmet, oğlu Mehmet'in bize hediyesidir. Buradan ona da selam gönderiyoruz. Efendim, bir an önce artık Sındırgı'ya geldiğinizde Aşçı Hüseyin lokantasına gidiyorsunuz. Kelle paça çorbasını içiyorsunuz arkadaşlar.
Kelle paçası. Yemekleri de harika ama kelle paçası da çok güzel yani.
Yemekleri de çok güzel ama kelle paçasını Canan Hocam da kelle paçayı tavsiye ettiği için onu mutlaka deniyorsunuz.
Evet. Evet.
Buradan hepinize sevgiler gönderiyoruz. Çalışmaya devam.
Ben keserim de.
Bugün biz çalışacağız.
<laughs> Hadi.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Bay bay.